Tamam.
Deprem fay hattındaki kırılmalar sonucunda oluşan e, ani sarsıntılardı. E, bunlar çevreye dalgalar halinde yayılıyorlar. Türkiye'nin deprem fay hattı haritası bu şekilde baktığımızda. E, sonrasında depremde uyulması gereken kurallara baktığımızda ilk olarak sabitlenmiş ve bize zarar vermeyecek eşyaların kenarlarına çömeler, çömelerek hayat üçgeni oluşturmalıyız. Diyelim ki hayat, e, depreme okulda yakalandık. Görsellerde gördüğümüz gibi masaların altına girmiyoruz. Bu görselde gördüğümüz gibi masanın yanına çömelerek e, bir elimizle masayı tutuyoruz, diğer elimizle ise e, kafamızı koruyoruz. Hayat üçgeninin önemini anlatan bir olaydan bahsetmek isterim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meydana gelen Gölcük depreminde Özlem ve Bahadır Gökçe çifti depremde depreme evlerinde yakalanmışlardı ve sabit bir cismin yanında çömelerek birbirlerine sarılmışlardı. Oluşturdukları hayat üçgeni sayesinde e, hayatta kalmayı başarmışlardı. Başka uymamız gereken bir kural ise e, asansörlere binmemeliyiz. Aksi takdirde canımızdan olabiliriz. Buna bir örnek verdiğimizde ise İzmir'de meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki depremde Rıza Bey apartmanı çökmüştü. Son, bunun sonucunda ise asansördeki üç kişi hayatını kaybetmişti. Uymamız gereken başka bir kural ise balkonlara çıkmamalı ya da camdan atlamamalıyız. Buna bir örnek verdiğimde ise Elazığ'da meydana gelen depremde bir vatandaşımız çalıştığı iş yerinin camından atlayarak hayatını kaybetmişti. Sonra başka bir örneğimiz ise depremde telefonlarımızı gereksiz yere kullanmamalıyız ki ihtiyacı olan insanlar telefonları rahatlıkla kullanabilsinler. Buna bir örnek verdiğimde Elazığ depreminde Azize Hanım göçük altında kalmıştı ve e, telefon sayesinde e, görevlilere haber vererek oradan kurtulmayı başarmıştı. E, sonrasında açık alandaysak ise deprem sırasında enerji hatlarından, ağaçlardan ve diğer binalardan uzak durmalıyız. Ve toprak kayması olabilecek yerlerden de uzak durmalıyız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.
Ben de depremin sorunlarından bahsedeceğim. Öncelikle depremin en önemli sorunu ölümler ve yaralanmaların olması. Barajlar yıkılıyor, bunu, bundan dolayı sel baskınları oluyor. Yollar bozuluyor, elektrik direkleri devriliyor, binalar yıkılıyor, evet, e, yangınlar çıkıyor. Depremin çözümü en önemlisi de insanları deprem öncesi ve deprem sonrasında deprem hakkını bilinçlendirmemiz gerekiyor. E, yol, ya yeşil alanı arttırılmalı, otoparklar yerin altına yapılmalı, deprem bilinci geliştirilmeli, bu konuda hafıza diri tutulmalıdır. Örnek olarak, örnek olarak ise İzmir depremini söylemek gerekiyor. İzmir depremi otuz Ekim'de altı nokta altı büyüklüğünde Ege'nin e, Seferihisar açıklarında oluyor. İzmir, e, otuz Aralık'ta ise dört nokta üç büyüklüğünde Urla, Urla açıklarında oluyor. Deprem can ve mal kaybı yaşanmıyor. beş nokta on sekiz, yerin beş nokta on sekiz alt, kilometre altında oluyor. Deprem çantasının önemi, deprem çantası deprem sonrasında ilk yetmiş iki saatte yardım ekipleri bize ulaşıncaya kadar bizi ve sevdiklerimizi hayatta tutmak için çok önemli bir yer taşıyor. Deprem içindeki, deprem çantası içindekine gelecek olursak da bulunması gereken en önemli şey su ve enerji veren yiyecekler. Çocukların kullanabileceği ilaçlar, kişisel reçeteli ilaçlar, ilk yardım çantası, bir, birkaç parça eşya, kolay taşıma, battaniye, önemli kişilerin bulunduğu, e, önemli su geçirmeyen bir dosya, tuvalet kağıdı, radyo, çünkü deprem bitip bitmemesini anlamamız için radyodan onu anlamamız gerekiyor. Kalem, kağıt, düdük, çakı. Düdüğün de olmasının, düdüğün olmasının nedeni e, bulunduğumuz yeri işaret etmek. Bu kadar benim anlatacağım.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben de heyelan ülkemizde yaşanan ikinci büyük afetlerden birisidir. E, heyelan toprak kayması olarak bilinir. Genellikle yağışlı mevsimlerde görülen bu doğal afet e, toprağın bir yerden başka yere taşınmasıdır. E, heyelanı önlemek için ağaçlandırmaya dikkat edilmelidir. <clears throat> Bu örnek Bolu'dan bir örnek, e, bir diğer örnek ise Ordu'dan. Bu e, heyelanın çok yıkıcı bir doğal afet olduğunu bizlere gösteriyor. E, heyelanın ise Türkiye'de görüldüğü en fazla böl- en fazla görüldüğü bölgemiz Karadeniz bölgesidir. İkinci olarak onu Akdeniz bölgesi takip eder. Teşekkürler.
Doğal afetlerden birisi yangındır. Ülkemizde genellikle yaz aylarında orman yangını olarak görülüyor ve bunlar çoğunlukla aşırı sıcağa bağlı olabiliyor. Ağaçlarımız dünyanın oksijen kaynağı olduğu için orman yangınları en tehlikeli doğal afetler arasında yer alıyor. Bunun yanında diğer bir sebep olarak insan önemli faktör oynuyor. Peki neden insan? Çünkü yapılan araştırmalara göre sadece İstanbul ilimizde iki bin yirmi yılının yedi aylık döneminde yaklaşık on bir bin yangın meydana gelmiştir. Bakın on bir bin yangın ve bu yangınların nedenleri arasında yüzde otuz yedi nokta ikilik oranla sigara yer alıyor.
Yangının diğer sebepleri arasında ise kaza, sabotaj, ihmal, bilgisizlik ve sıçrama yer alıyor. Görünen o ki toplum olarak bu ve bunun gibi doğal afetlere karşı bilinçli değiliz. Peki nasıl bilinçli bir toplum olabiliriz? Bilinçli bir toplum istiyorsak eğitime önem vermeliyiz. Doğanın önemini, çevre elemanlarını küçük yaşlardan itibaren çocuklara öğretmeliyiz. Peki yangınlara karşı nasıl bir önlem alabiliriz veya yangın sırasında nasıl davranabiliriz? İlk olarak binalarda yangın kapısı, yangın merdiveni ve elektronik uyarı sistemi bulunması zorunlu olmalı. Her an çıkabilecek yangınları göze alıp arabada olsun, bina koridorlarında veya girişlerde olsun yangın tüpleri dolu ve kullanıma elverişli yerlerde bekletilmeli. Yapılarda yanmaz malzemelerle yapılmalıdır yapılar. Fabrikalarda ve binalarda önceden yangın planı yönetim tarafından sağlanmalıdır ve sık sık bu binalarda yangın tatbikatı yapılmalıdır. Bu binalar okul olabilir, hastane olabilir, fabrika olabilir. Yangın sırasında en sık karşılaştığımız problem de insanlar panik yapmasıdır. İnsanlarımız yangın sırasında yani panik yapıyor. Yangın sırasında paniğe kapılmadan itfaiye aramalıyız ve itfaiye gelene kadar elimizden geldiğince yangına müdahale etmeliyiz. Ve son olarak unutulmamalıdır ki Türkiye'de doğal afetlerden çok tedbirsizlik ve bilgisizlik yer alıyor.
Arkadaşlar, bugün ülkemizde de çeşitli bölgelerde kendini gösteren önemli doğal önemli bir doğal afet olan sel konusuna değineceğiz. Kelime anlamıyla sel sürekli bir biçimde yağan yağmurdan ya da eriyen karlardan oluşan, geçtiği yerlere zarar veren taşkın su anlamına gelir ve çevreye ciddi zararlar verir. Bu türden insanların, ülkemizi ve insanlarımızı tehdit eden durumlarda da bizler vatandaş olarak elimizden geldiğince ülkemize faydalı, bilinçli bireyler olmalıyız. Seli önlemek ve zararını en aza indirmek için birçok çalışma yapılabilir. Betonlaşmanın, betonlaşmanın azaltılması, dere yataklarına ev yapılmaması, daha fazla baraj yapılması gibi birçok faaliyet yürütüle, yürütülebilir. Size bu konuyla ilgili bir örnek vererek sizden de kendi fikirleriniz, fikirlerinizi isteyeceğim. Örneğin betonlaşmanın yoğun olduğu bir şehirde bir grup sivil toplum örgütü o bölgedeki belediye ile anlaşarak betonlaşmayı azaltmak adına çeşitli otoparkların yeşil alanlara dönüştürülmesi için girişimlerde bulunmuşlardır. Ve bunun neticesinde toprağın emici gücünün artmasıyla selde meydana gelmemiş olacak. Böylece toprak alanların artırılması konusunda bölgesel çapta yarar sağlanmaya çalışılacaktır. Ve başka bir örnek verelim. Aynı şekilde bir belediye başkanı ya da bilinçli bir vatandaş olarak bölge halkına dere yataklarına ev yapılmaması konusunda çağrı yapılması.
Evet arkadaşlar, bu örnekten de çeşitli çıkarma yapacak olursanız siz de bulunduğunuz bölgede sel afetinin zararlarının en aza indirilmesi amacıyla ne gibi faaliyetlerde bulunurdunuz? Bunu öğrenmek istiyorum ve şimdi aranızdan birkaç arkadaşınızı seçeceğim ve kendisi kendi yaşadığı bölgedeki seli önlemek ve zararlarının hafifletilmesi adına neler yapabileceğini bizlere anlatacak. Ee, teşekkür ederim.
Evet, bugün size e, erozyon nedir? Örnek olan yöntemine göre size açıklamaya çalışacağım. Günlük hayatımızda da genel olarak herkesin karıştırdığı erozyon ve heyelan arasındaki bugün temel farkları bulup bu yanlışları kapatacağız. Öncelikle erozyon nedir? Toprağın bulunduğu yerden yağışlar, sel, sular, rüzgar ve benzeri etkenlerle taşınması olayına denir. Bunu karıştırmayın. Burası önemli. Yağışlar, sel, sular dış etken olacak. Ee, erozyon denilince ilk akla ne gelir? İnsan kaynaklı hızlandırılmış erozyon gelir. Çünkü erozyon çoğunlukla insanların yanlış arazi kullanımı ile ortaya çıkan bir toprak, toprak bozulmasıdır. Burayı unutmayalım. Şimdi gelin size günlük hayatımızda en çok karıştırdığımız erozyon ve heyelan arasındaki başlıca farkları söyleyelim ve bu hatamızı yok edelim. Erozyon dış etkiler sayesinde gelişir. Bak burası önemli arkadaşlar. Heyelan ise dış etkilerin etkisi dair yoktur. Efendime söyleyeyim, ikinci bir fark olarak erozyonun meydana gelmesinde başlıca e, sebep bitki örtüsünün az olmasıdır. Yani bu ağaçlandırma çalışmaları neyin? Hani heyelan için değil, erozyon için öncelikli yapılmaktadır. Buraya önemli. Heyelanın meydana gelmeme, gelmesinin en önemli sebebi ise yağışın, eğimin fazla ve toprağın kirli olmasıdır. Burayı unutmayalım. Burası önemli. Efendime söyleyeyim, e, heyelandaki etkili faktörler eğimin fazla olması, yağışların fazla olması, toprağın kirli, kirli olması ve e, arkadaşlarımın anlattığı deprem konusunda da heyelan etkisi vardır. Ya, e, bir de beşeri faktörler heyelanı ortaya çıkarır. Erozyona baktığımızda ise arazinin engebeli olması erozyon için büyük bir sorun teşkil eder.
Arazinin bir de eğime dik olması, bitki örtüsünün insanlar tarafından yok edilmesi, yağışların sağanak şekilde olması, akarsuların taşması erozyonun başlıca sebepleridir. Görüyorsunuz heyelan arasındaki farkları büyük. Ee, bu benim konumdu. Kazanımımızın diğer bir e, içeriği olan deprem çantası nasıl hazırlanır? Buradaki yanlışlarımızın giderilmesi lazım ki çünkü ülkemiz deprem ülkesi. Öncelikle deprem çantasının içinde neler olmalıdır? İlk olarak gıdadan başlayalım. Yüksek kalorili yani tok tutucu, vitamin ve karbona, karbonhidrat içeren, su kaybını büyük bir oranda önleyen ve dayanıklı, bozulmayacak gıdaları tercih etmeliyiz. Çünkü e, deprem zamanı yani insanlar telaşla giderken çanta her zaman hazır olmalı. Önemli belge ve fotokopilerimiz her zaman olmalı. Çünkü deprem zamanı kim nedir, kim nereden geldi, kim şeyi onu devlet bakmak zorunda. Ekstra hijyen malzemelerimiz de bunların içinde bulunması lazım. Hijyen malzemeleri her zaman doğada olsun, evde olsun her zaman insana ihtiyacı olan malzemelerdir. Ee, benim konum bu kadar. Arkadaşlarım ve ben e, örnek olay yöntemine göre kazanımımızı incelemeye çalıştık. Yer yer örnekler vererek bir nebze bu sorunları azalttıysak e, ne yani yapabildiysek ne mutlu bize. Teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım. Teşekkürler.